Şimdi hepimiz öleceğiz. Fakat ahirette işin hakikatini, işin doğrusunu, Allah'ın haber verdiğini, Peygamber Efendimizin özellikle üzerinde basa basa duyurduklarının gerçek olduğunu orada göreceğiz. Ama pişman olmanın bir faydası var mıdır? Yoktur. Yani ölüm tecrübe edilmiyor ki tecrübe edelim de sonra gelip bak biz tecrübe ettik diyelim. Böyle bir şey değil. Ölümün provası da yok. Bir defa öldü mü iş bitmiştir. İşte bunun için Rabbimiz ölümün provası olmadığından dolayı KUR'AN ayetlerinde o ahirette öldükten sonra pişman olanların sahnelerini bize sunuyor. Yani bak pişman olacaklar var. Sen onlardan olma. İşte Rabbimiz merhametiyle bize diyor ki sen onlardan olma. Sen o gün pişman olanlardan olma. Sen o gün kafasını adeta duvarlara vuranlardan olma. O gün adeta sen e, şu ibadetleri yerine getirmeyip de büyük bir pişmanlık, nedamet yaşayanlardan olma. O gün sen haramları işleyip de keşke şu haramları işlemeseydim diyen, o nedamet içerisine giren o insanlardan olma diye Rabbimiz merhametiyle bizlere o sahneleri bizlere sunuyor.